Esselamu Aleyküm. Sevgili arkadaşlar, din kültürü çözdüğüm için böyle selam verdim. Normalde selamun aleyküm derim. Dedemin Edirne'de pirinç ektiği çok büyük bir arazisi vardı. Yaz tatilinde onu ziyaret ettiğimizde tarla bazen birlikte gider onu daha önce... Ya Şanal Hoca adam gibi okusana şunu ya. Dedemin Edirne'de pirinç ektiği çok büyük bir arazisi vardı. Yaz tatilinde onu ziyaret ettiğimizde tarlaya bazen birlikte gider. Onun daha önceden de yaptığı gübreleme ve sulama işlemlerini yapardık. Benim için zahmetli ama bir o kadar da eğlenceli olan bu süreç hasatla birlikte sona ererdi. Dedem hasattan sonra dikkatlice ürünün öşürünü hesaplar ve onu fakirlere dağıtırdı. Dedemin yemesi, <laughs> vermesi gereken öşür miktarı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Kural neydi? Eğer sen sulama, gübreleme gibi bakım masrafları yapıyorsansa, masraf yapıyor isen 20'de birini vereceksin. Yok, o kendiliğinden büyüyor. Sen sadece topluyorsan onda birini vereceksin. Bizim sevgili dedemiz masraf yaptığı için 20'de birini verecek. Zekat, infak ve sadaka ile ilgili numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlış vardır? Bilgi yanlışı vardır. Bir Müslümana gülümsemek sadaka yerine geçer. Sadakayı cariye, değil mi? Zekat sadece zenginlere ait bir sorumluluktur. Zengin Müslümanların vermesi gereken, yapması gereken bir ibadettir. O da doğru. İnfak bütün Müslümanları kapsar. İnfak değil mi? İnfak bütün Müslümanları kapsar. Elindeki hurmanın yarısını bile infakta bulunabilirsin. Çok fakir isen eğer. Ki sahabe-i kiramdan hep böyle hikayeler duyuyoruz. Çoğu fakir sahabemiz infakta bulunurdu. Sadaka maddi olarak yapılan bir ibadettir. Maddi ve manevi. Bakın gülümsemek de bir sadakadır. Sadaka maddi değil, maddi ve manevi olacaktı. Eksik var yani orada. Yanlış değil de eksik var. O yüzden cevap D şıkkı. 1 yaptık. 2 yaptık. 3. Aşağıdakilerden hangisi bu haklardan değildir? Dinin temel gayesi insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır. İslam dinine göre hayatını güzel ve mutlu bir şekilde devam ettirebilmesi için insan bazı temel haklara sahiptir. Bunlar din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın herkesin doğuştan sahip olduğu haklardır. Dinin gayelerinden biri bu hakların korunmasıdır. <clears throat> Sen emniyeti Nesil emniyeti, mal emniyeti, dinin korumayı amaçladığı emniyetlerdendir. Ama yol emniyeti Emniyet Genel Müdürlüğü'ne <laughs> aittir değil mi? Cevap A şıkkı o yüzden. Aşağıdakilerden hangisi babamın fıtır sadakası ile ilgili olarak verdiği bilgilerden biri olamaz? Babam Ramazan ayında ailemizde bulunan her bir fert için fakir olan kapı komşumuz Abdi amcaya bir miktar para vermişti. Hakkari'de olsam bu soruyu okusam hocam fert nedir diye sorarlar. Birey, kişi, kelle, kelle, her bir kelle için. <laughs> Sebebini sorduğumda Yüce Allah'ın bize bahşettiği varlığımızın bir şükrü, Ramazan ayında oruçluyken istemeden yaptığımız kusurlu davranışlarımızın bir özrü olarak yerine getirilen bir ibadet olduğunu söyledi. Varlığımıza şükür, kusurlarımıza özür. Devamında da bana fıtır sadakası ile ilgili bilgiler verdi. Nisap miktarı kadar malı bulunanların verdiği bir miktardır, bir sadakadır. Nisap miktarı neydi? İhtiyaçlarından fazla değil mi? Nisap miktarı oluyor. Evet, doğrudur bu. Sünnet bir ibadettir. Acaba sünnet mi yoksa vacip mi? Vacip. Fitre sadakası olarak da adlandırılır ki benim annem fitre sadakası der. Fitreyi verdim mi der. Bayram namazı vaktine kadar verilmesi gerekir. Bayram namazından önce verilmesi gerekir arkadaşlar. Bayram namazı kılınmadan, yani bayram namazı kılınmadan verilmesi lazım. O da doğru. Cevap B dedik. Medyen halkına gönderilmiş bir peygamberdir. Hazreti kimdir? Hazreti Şuayb aleyhisselam. Hazreti Şuayb. Medyenlileri ölçü ve tartıda yaptıkları hilelerden vazgeçirip, arkadaşlar bunlar var ya çok harami bir kavimdi ya. Çok var ya bir şey alacakları zaman teraziyi tam tartmasını isterler satıcının, ama kendileri bir şey sattıkları zaman hep hile yapardılar. Hazreti Medyen de onları Hazreti Şuayb de onları uyarırdı. Yapmayın, etmeyin derdi. Allah'ın yoluna dönün. Allah'ın azabı gelecek yoksa var ya suratınız maymun suratına dönecek derdi. Kavmi yaptıklarından vazgeçmeyince Allah tarafından cezalandırılmıştır. Bu hangi peygamber? Hazreti Şuayb. Değil mi? Şerefsizlere gönder. Ya öyle diyeyim de hani şerefsizlik yaptılar ya. Şerefsizlik yapanlara gönderildi bu peygamber. Şerefsizlikten vazgeçmediler onlar. Hazreti Şuayb aleyhisselam. Yanlış bir laf mı dedim ya? Şuayb'le şerefsiz kelimesini kafiye benzerlik çağrıştırsın diye dedim. Allah'ım sen beni affeyle ya Rabbim. Bir peygamber ismi nasıl o kelimeyi çağrıştırmasını? Nasıl öyle bir şey yaparım ya? Allah'ım sen beni affet. Tövbe estağfurullah, estağfurullah, bismillah. Aşağıdakilerden hangisi Maun suresinin Eraeyt Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yukezzibu biddin fezalikellezî yed'ul yetim ve la yahuddu ala ta'amil miskin feveylun lil musallin ellezîne hum an salatihim sa'un ellezîne hum yurâûn ve yemne'un el mâun. Sadakallahu lazim. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı? İşte o yetimi itip kakan, yoksulu yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Kim? Hesap gününü, ceza gününü yalanlayanlar. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki namazlarını ciddiye almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar. Benciller. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Of. Hangisine değinilmemiş? A şıkkı. İhtiyaç sahibi insanların haklarını korumalıdır. Hakları korunmalıdır. Hesap işte yetimi itip kakan, yoksulu yedirmeyi özendirmeyen, işte bak onları kötülüyorsa evet, ihtiyaç sahiplerinin itip kakılmaması, haklarını gözetilmesi gerekiyor. A şıkkı çıkartılabilir tabii ki. Kibir ve bencil kimseler kıldıkları namaz özünden uzaktır. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar değil mi? Tabii ki de bu da çıkartılabilir. Yoksullara sevgi ve şefkat göstermeyenler ahiret gününe gerçek anlamda inanmamaktadırlar. İlk cümlede gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanları? Değil mi? Ceza gününe inanmayanlar kim? Yetimi itip kakan. Evet, bu da doğru. Gösteriş yapan insanlar ibadetleri terk etmelidir. Ya böyle bir şey Kur'an'da tavsiye edilir mi? Hani bazen diyorlar ya, öyle yapıyorsun madem namaz kılma. Ya günah işliyorsun madem namaz kılma. Hayır arkadaşlar, namaz kılıyorsun madem adam gibi davran. 7. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütününe din denir. Dinin 4 tane ana konusu vardır. Bunlardan biri değildir. Hangisi? İnanç, tabi bunlardan bir tanedir. Ahlak bunlardan bir tanesidir. Toplumsal ilişkiler bunlardan bir tanesidir. Ama bilimsel yasalar dinin 4 tane ana konusu değildir.
İnsandaki bu eğilime verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Maddi yönüyle beslenme, giyinme, barınma, dinlenme gibi ihtiyaçları olan insanın manevi açıdan da güvenme, bağlanma, inanma ve inanma gibi ihtiyaçları vardır. İnsanın biyolojik ihtiyaçları nasıl doğuştan geliyorsa, doğuştan değil mi? Nasıl doğuştan geliyorsa, manevi ihtiyaçları da doğuştan gelir. Fıtrat gereği değil mi? Bu yönüyle insanda her zaman yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma, ondan yardım isteme eğilimi vardır. Bu eğilime verilen ad nedir? Fıtrat dedim okurken. İhsan, Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmek ya da Allah'ın kullarına yardım etmesi. İki anlamı vardır. Tevhid, Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmek. Tevekkül, işi yapıp şartları yerine getirip sonucu Allah'tan beklemek. Evet, 9. Buna göre aşağıdaki davranışlardan hangisi ihsan inancına uygundur? Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmek değil mi? Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunduğumuz sırada aniden yanımıza elbisesi bembeyaz, saçı simsiyah bir zat geldi. Hikayeyi biliyorum. Hazreti Cebrail aleyhisselam bu. Üzerinde yolculuk eseri görülmüyor. Bizden de kimse kendisini tanımıyordu. Doğruca Peygamberin aleyhissalatü vesselam yanına oturdu ve dizlerini onun dizlerine dayadı. Ellerini de uylukları üzerine koydu. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bana ihsandan haber ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a onu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Oo, söylediğim cümle. Zaten bu hikayeden öğrenmiştim. Çünkü her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni muhakkak görüyor buyurur. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Secdede bile hani tabiri caizse Allah'ın ayaklarının baş parmaklarının ucuna başını koymuş gibi, yani o yakınlık hissederek, hani benzetmek yanlış olmasın, öyle secdede Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la diyeceksin. O yakınlıkta. Yani Sübhane Rabbiyel Sübhane Rabbiyel değil yani. O yakınlıkta hissedeceksin kendini. Patronunun yanında işini güzel yapan kişi ihsanla alakalı değil arkadaşlar. Patron yokken ah! Kameraların olduğu noktada trafik kurallarına uy, yokken uyma. Allah görüyor. Bu da ihsana uygun bir davranış değil.
Bize ne soruyordu? Buna göre aşağıdaki davranışlardan hangisi ihsan inancına uygundur? İnsanlara sıkıntı veren bir şeyi yoldan alıp kenara atan yaya. Evet değil mi? İnsanlar varken de yokken de yapar o davranışı. Öğretmenlerinin yanında uslu duran öğrenci yokken yaramaz. Geçelim mi? Toprak ürünlerinden alınan zekata ne ad verilir? Sanırsam ilk soruydu değil mi? Öşür. Sevgili arkadaşlar. Kulu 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 kulu. Şu kuş sesine bakın. Kulu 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 kulu. Kulu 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 kulu. Hadi Allah'a emanet olun.